Merhaba arkadaşlar, ben coğrafya öğretmeniniz Regaip Karabacak. Bugün 2025 yılındaki denemelerde TYT ve AYT, YKS denemelerimizde en çok hata yapılan ya da boş bırakılan sorular üzerinde gideceğiz. Bu soruları çözeceğiz ve bu sorularda ne gibi taktiksel seçeneklerde bulunacağız, bunları konuşacağız. İlk sorumuz haritalarda yer şekillerinin gösterimi ile ilgili arkadaşlar. Şimdi haritalarda yer şekillerinin gösterimi yöntemleri izoips yöntemi, renklendirme yöntemi ve kabartma yöntemi var arkadaşlar. İzoips yöntemi topografya haritalarında gösterilmekte. Baktığımızda bu tarz sorularda taktiksel olarak ilk önce ne yapmamız gerekiyor? YKS sınavından önce falezin izoips haritasında, yani topografya haritasında görünümü, sırtın, vadinin, yamacın, haliçin, deltanın, bunların boyunun, bunlara bakacağız. Boyun bu şekilde gösteriliyor. Falez bu şekilde gösteriliyor şeklinde olacak. Ya da çukur bu şekilde gösteriliyor diye. İzoips eğrisi baktığımızda deniz kıyısında ya da okyanus kıyısında bu şekilde sıkılaşıyorsa ne oluyor? Biz buna falez diyoruz arkadaşlar. Neden? İzoips eğrilerinin sıklaştığı yerlerde ne fazla? Eğim fazla arkadaşlar. Eğimin fazla olduğu yer okyanus ya da deniz kıyısı ise buna biz falez diyoruz. Devam ediyoruz. Bu yer almaz. A seçeneği elendi. Baktığımızda akarsu üzerinde ters V konumunda izoips eğrisi olursa arkadaşlar, bakıyoruz ters V konumunda bu vadidir. O zaman vadide yer almış. Ters V değil de düz V olursa şu şekilde, bu da ne olur? Sırt olur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Akarsu deniz kıyısında baktığımızda kesişmiş değil mi? Deniz ya da okyanus akarsuyu geriye doğru itmişse, içeriye bir girinti varsa buna biz haliç diyoruz. Tam tersi akarsu malzemelerini toplayıp dışarıya bir çıkıntı oluşturursa ona biz delta diyoruz. Aradaki farkı bilelim. Evet, haliç de var. Hocam boyun var mı? Boyun yok arkadaş. Boyun nasıl çiziliyor, gösteriliyor hocam? İki tepe arasında kalan alçak yeri. Mesela burası ne olsun? A noktası olsun. A noktası boyun arkadaşlar. Hocam yer şekli olarak gösterirsek bu tepe iki tepe arasında. Bu mesela X tepesi olsun, bu Y tepesi olsun. Buradaki alçak nokta A noktası nedir? Boyundur. Var mı burada gösterdiğimiz şekil? Yok. Bundan dolayı cevabımız B seçeneği. Bu kadar basit arkadaşlar. Birinci Emin olun çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Devam ediyoruz sorumuza. Diğer konu iklim elemanları, basınç ve rüzgarlar konusu. Basınçla ilgili sorumuz. Buna göre aşağıdaki şekillerin hangisinde dinamik yüksek basınç merkezi ve bu merkezde hava hareketlerinin yönü doğru verilmiştir? Şimdi dinamik yüksek basınç merkezi hangi enlemde olduğunu bileceğiz. 30 derece enlemi arkadaşlar dinamik yüksek basınçtır. Baktığımızda 30 derece dinamik yüksek basınç hem kuzey yarımkürede hem güney yarımkürede var. Şimdi baktığımızda 30 derece 60 derece yüksek basınç merkezi ve bu merkezdeki hava ve hava hareketlerinin yönü doğru verilmiştir. Kuzey yarımkürede olur, güney yarımkürede olur. Ama yüksek basınç olacak. Hocam yüksek basınç olduğunu nereden anlıyoruz? Şimdi arkadaşlar baktığımızda şöyle gösterelim. Oklar burası merkez, burası ise dış taraf ise çevre. Şimdi baktığımızda merkezden çevreye doğru şöyle merkezden çevreye doğru hareket varsa arkadaşlar burası yüksek basınçtır. Neden hocam? Şimdi rüzgarlar nereden nereye doğru eser? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser arkadaşlar. O zaman okun başladığı yer her zaman yüksek basınçtır. Bittiği yer alçak basınçtır. Bak başladığı yer burası yüksek basınç, bittiği yer alçak basınç. Merkezden çevreye doğru rüzgar esiyor. Hocam alçak basınç nasıl olurdu? Oklar bu şekilde dışarıya değil de şöyle olsaydı görüyorsunuz başlangıç noktası yüksek basınç, bitiş alçak basınç. Bu sefer merkez neresi? Alçak basınç. Burası alçak basınç merkezi olurdu. Merkez yüksek basınçsa yüksek basınç merkezi olacak. Şimdi baktığımızda oklar dışarıda değil mi? Burada içeride. Burası alçak basınç. A'yı eledik direkt. Anladık. Çünkü yüksek basınçtan alçak basınca doğru esiyor. Burası alçak basınç. O zaman merkez alçak basınçsa burası alçak basınç merkezidir. Bu gitti. Evet, diğer seçenekler kaldı. Şimdi baktığımızda dinamik yüksek basınç hangi enlemdeydi? 30 derece enlemindeydi. O zaman abi ne oldu? Bunları da eledik. C ve D seçeneği kaldı arkadaşlar. 60'tan 30'a doğru gidiyor değil mi? O zaman burası ne? Kuzey yarımküre. Evet. D'ye baktığımızda burada 30'dan 0'a gitmiş. O zaman burası ne? Güney yarımküre mi? Kuzey yarımküre mi? Burası güney yarımküre arkadaşlar. C seçeneği kuzey yarımküre, D seçeneği ise güney yarımküre. Bizden ne istiyor? Merkezdeki hava hareketinin yönü doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi 30'da S şeklinde, S şeklinde olursa kuzey yarımküre, ters S şeklinde olursa güney yarımküre. Değil mi arkadaşlar? Baktığımızda D seçeneğinde hem güney yarımküre, pardon burası da güney yarımküre. Neden hocam güney yarımküre? 60, 30, 0. Onu da size şimdi göstereceğim taktiğini. Burası da güney yarımküre, burası da güney yarımküre. Burada da S şeklinde, burada ters S şeklinde. Güney yarımküredeki bir yer S şeklinde gösterildiği için sağa sapmış, sağa sapmayacak, sola sapması gerekiyor. Burada sağa sapmış, C seçeneği de elendi. Buraya baktığımızda ne yapmış?
Sola sapmış ters S şeklinde. Yarımküreye de baktığımızda güney yarımküre. Bundan dolayı doğru. Bak ilk elediğimiz enlem 30 derece olanları aldık. 60'ları eledik. İkinci elediğimiz şey ne? Oklar dışarıya doğru. Ana basınç merkezine baktığımızda yüksek basınç olanları aldık. Olmayanları eledik. İkinci eleme. Üçüncü elemeye baktık. Üçüncü elemede de güney yarımküre ve kuzey yarımküre yönüne baktık arkadaşlar. Hem yön hem derece hem bulunduğu konum itibariyle D seçeneği doğru verilmiş. Coğrafya biliminin konusu ve bölümlerini çözümleyebilme ile ilgili üçüncü soruya devam ediyoruz. Bölgenin bu özellikleri coğrafyanın aşağıdaki alt dallarından hangisiyle ilişki kurulamaz diye sorulmuş. Evet, baktığımızda arkadaşlar Menteşe yöresinde yaz ayları kurak, kış ayları bol yağışlıdır. Burada iklimsel bir ifade var değil mi? İklimsel bir ifade olduğu için klimatolojiyi ilişkisini kurduk. Karadağ, Kızıldağ, Masa Dağı ve Hamursuz Dağı ile çevrelenmiş bir çanak görünümündedir. Burada dağ, yer şekli. Yer şekli ne? Jeomorfoloji. Çam ormanlarıyla kaplı dağlık ve ormanlık bir alan. Orman, orman, bitki. Bu hangi? Biyocoğrafya, değil mi? Botanik. Yörede Dalaman çayının getirdiği alüvyonların körfezin önünü tıkaması sonucu oluşmuş Köyceğiz Gölü. Göl limnoloji hidrografyanın alttır. Hidrografyayla ilişki kurulabilir. Demografi ne hocam? Nüfus bilimidir arkadaşlar. Herhangi bir nüfusla ilgili bir ifade var mı? Yok. Bundan dolayı cevap A seçeneği. Devam ediyoruz. Aşağıda Dünya Ocak ayı izobar haritası verilmiştir. Buna göre durumlarından hangileri haritada verilen K ve L basınç merkezlerinin ortak özellikleri arasında yer alır? L'de 1011, 1008 ne olmuş? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru değil mi? Azalma var. Basınç azalmış. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru azalıyorsa merkez alçak basınçsa burası alçak basınç merkezi. Devam ediyoruz. K'ya baktığımızda K'da da yine basınç azalmıyor mu? Azalıyor. Okun bittiği yer merkez değil mi? Evet. Burası da alçak basınç. O zaman buralarda alçak basınç hava hareketi var. Alçak basınçta hangi hava hareketi görülür? Yükselici hava hareketleri görülür. Yükselici hava hareketleri görüldüğü için 1 var. 1 olmayanları ne yaptık? Sildik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yatay doğrultulu hava hareketleri çevreden merkeze doğrudur. Şimdi alçak basınçta çevreden merkeze doğru mu? Çevreden merkeze doğru gidiyor. Bak görüyorsunuz. Çevre burası, merkez burası. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru, çevreden merkeze doğru. Zaten alçak basınçta çevreden merkezidir. Yüksek basınçta merkezden çevredir. 2 de var. 1 ve 2 olan D seçeneği. 3'e bakalım. Hava ayaz ve güneşlidir. Yükselici hava hareketinin görüldüğü alçak basınç merkezlerinde hava bulutlu, yağıştır arkadaşlar. Havanın ayaz ve güneşli olduğu basınç merkezi yüksek basınçtır. Neden hocam?
Alçalıcı hava hareketleri görüldüğü için 1 ve 2 true, 3 false. Ondan dolayı cevap D seçeneği arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Yukarıdakilerden hangileri oluşumlarında yeraltı suları ve ana kayanın etkili olduğu, üzerinde lapya ile polyelerin geliştiği alanların ortak özellikleridir diye sormuş. Buradaki öğrencilerimiz ne yazık ki 1, 2, 3'ü işaretlediler çoğu büyük ihtimal. Baktık, istatistiklere de baktık arkadaşlar. Genellikle böyle. Hep bizde bir algı oluşmuş. Karstik arazi deyince Akdeniz, işte çalı biyomu, nemli ve yağışlı. Arkadaşlar karstik arazi sadece Ege'de, Akdeniz kıyılarında mı? Tam ağırlıklı olarak Batı Toroslar diyoruz. Fakat İç Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde de karstik araziler var. Karstik yer şekilleri de var. Bu lapya, dolin, uvala, polye bunlar nedir? Karstik aşındırma şekilleridir. Bu aşındırma şekilleri sadece çalı ya da sıcak ve nemli iklim bölgelerinde değil, diğer bölgelerde de görülür. Ama bunlar lapya ve polye karstik arazi kimyasal kayaçlar olduğu için arazinin kalkerli kayaçlardan oluşması kesinlikle ortak. Bundan dolayı cevap yalnız 3 olan B seçeneği olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Buna göre kaç numaralı özellikteki işaretlemede yanlışlık yapılmıştır? Haritalarda ölçek, büyük ölçek ve küçük ölçek, bunların kesinlikle özelliklerini bilelim arkadaşlar. Büyük ölçekli haritalarda hata oranı fazla mı az mı? Küçük ölçeklerde fazla arkadaşlar. Neden? Bir yeri ne kadar küçültürsen, değil mi? Ya da bir şeyle ne kadar oynarsan orada hata oranı artar. Bir kağıdı 10'a katlarsan mı daha kırışır, 2'ye katlarsan mı? Ondan dolayı birinci öncül doğru. Ayrıntıyı gösterme gücü büyük ölçeklerdeki haritalarda az değil fazladır arkadaşlar. Neden? Büyük ölçekli haritalar titizdir dedik, ayrıntılıdır, detaycıdır dedik arkadaşlar. Büyük ölçekli haritalarda ince eleyip sık dokulur. Bundan dolayı detayı severler. Büyük ölçekli haritada Marmara Denizi'ni görelim. Küçük ölçekli haritada da görelim. Büyük ölçekli haritada Marmara Denizi'ni, Koy, Körfez, Kapıdağ Yarımadası hepsini görebilirsin. Ama küçük ölçekli haritada sadece böyle uzaktan bir şekil. Neden? Çok fazla küçültülmüşsün. Ayrıntıya yer yok. Evet, bundan dolayı ikinci öncülümüz yanlış. İzoips aralık değeri küçük ölçekli haritalarda büyüktür. Ayrıntıya girmediği için burada büyük. Büyük ölçekli haritalarda izoips eğrileri 5, 5, 5, 5, 10, 15 diye giderken örnek olarak küçük ölçekli haritalarda 50, 100, 150, 200 diye gider. Doğru. Gösterilen gerçek alan büyük ölçekli haritalarda küçüktür. Detaya yer verdiği için. Küçük ölçekli haritalarda ise büyüktür. Ölçeğin paydasındaki sayı büyük ölçekli haritalarda küçüktür. Payda ne kadar fazla olursa ölçek o kadar küçülür arkadaşlar. Aynen ne muhabbet? 1 bölü 2 mi daha büyüktür? 1 bölü 8 mi? Tabii 1 bölü 2 daha büyüktür. Pastayı 2'ye böldüğümüzde bize daha fazla pay gelir. Bundan dolayı 2 numaralı öncülün olduğu ifade de yanlışlık yapılmıştır. Bu sebeple cevap B seçeneği. Devam ediyoruz. Yine harita ile ilgili bir sorumuz. Aşağıdaki haritada bazı ülkeler Numaralandırılarak gösterilmiştir. Numaralandırılan ülkelerin hangisinde konik projeksiyonla çizilen haritada hata oranı daha azdır denmiş. Şimdi arkadaşlar silindirik projeksiyonda hata hangi bölgede daha az? Ekvator. Değil mi? Ekvatorda daha az. Düzlemselde ise arkadaşlar kutupta hata oranı daha az. Konikte ise orta kuşakta hata daha az arkadaşlar. Şimdi konik bakıyoruz. Ölürüm Türkiye'm şarkısı çalıyor. Evet, neresi? Türkiye. Arkadaşlar kemiklerimiz sızlıyor. Neden? Bu soruda çok hata yapılır mı ya? Türkiye'miz var burada. Evet, Türkiye'nin coğrafi konumu 30 ile 60 arasında değil mi? Hocam niye 30-60'ı nereden çıkardınız? 30-60 arası çünkü orta kuşak demek. Evet, Türkiye'nin enlemi neydi? 36-42 değil miydi arkadaşlar? Kuzey paralelleriydi. 26-45 doğu meridyenleri, 36-42 kuzey paralelleri. Orta kuşakta yer aldığı için hata oranı daha az. Evet, zaten bu soruda da ifade edilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin orta kuşakta yer almasına bağlı bir özelliktir? Türkiye orta kuşakta yer alıyor. Şöyle kuşaklara bakalım. Burası 0, burası 30, 60, 60, 90, 90. Şimdi arkadaşlar baktığımızda 0 ile 30 arası burası ne kuşağı? Tropikal kuşak arkadaşlar. Tropikal yani hocam sıcak kuşak. Evet. 30 ile 60 arası orta kuşak yani ılıman kuşak. Orta kuşak yani ılıman. 60 ile 90 derece enlemleri arası baktığımızda kutup kuşağı yani soğuk kuşak arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bulunduğu konum itibariyle orta kuşağı kuzeyinde soğuk var, güneyinde sıcak var. Türkiye için söyleyeyim ya da kuzey yarımküredeki orta kuşak için söyleyeyim. Güney yarımkürede de öyle. Baktığında kuzeyinde sıcak, güneyinde soğuk var arkadaşlar. Sıcak ve soğuğun karşılaştığı yer, bölge neresidir? Orta kuşaktır. O sebeple hatırlayın bir yağış türü vardı. Sıcak iki cephe vardı. Sıcak cephe, soğuk hava kütlesi ve sıcak hava kütlesi vardı. Bir cephede ne yapıyordu? Bunlar karşılaşıyordu değil mi? Sıcak ve soğuk hava kütlesi karşılaşıyor. Soğuk hava kütlesi ağır olduğu için aşağı, sıcak hava kütlesi hafif olduğu için yükseliyordu ve cephe yağışları meydana geliyordu. Sebebi soğuk ve sıcak hava kütlelerinin bakıyorsun tropikal kuşakla kutup kuşağı nerede karşılaşıyor? Orta kuşakta. Bu sebeple orta kuşakta ne yağışları meydana geliyor? Cephe yağışları arkadaşlar. Türkiye'nin orta kuşakta yer almasına bağlı bir özelliktir. Yine orta kuşakta yer aldığımız için cephe yağışları haricinde batı rüzgarları yine arkadaşlar orta kuşakta görülüyor. Unutmayalım. 4 mevsim belirgin olarak yaşanması yine orta kuşakla alakalıdır.
Haberiniz olsun arkadaşlar. Tamam. Devam ediyoruz. 2020 ve 2023 yılları arasında Türkiye nüfusunda yaşanan değişimle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Baktığımızda Türkiye nüfusu 85 milyon üzerindedir. 2020 yılında binde 5,5 olan nüfus artış hızımız 2023 yılında 1. Türkiye Cumhuriyet tarihinde en düşük nüfus artış hızı 2023'tür. Önceden 45'te 1945 2. Dünya Savaşı'ndan dolayı ama artık o güncellendi arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyet tarihinde 1923'ten sonra nüfus artış hızımızın en düşük olduğu yıl 2023 yıldır. Binde 1.1'e düşmüştür arkadaşlar. Öğrencilerin en büyük yaptığı yanlış şu abi. Şimdi nüfus artış hızının azalınca o zaman nüfus da azalır. Hayır abi. Nasıl yani hocam? Şimdi bir haftalık tablo, bir sokakta pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma olsun. Pazartesi atıyorum Tuna Sokağı. Pazartesi 8 çocuk dünyaya gelsin. Salı 4, çarşamba 2 ya da 3 olsun. Perşembe 2, cuma 1, hafta sonu tatil. Evet, baktığımızda nüfus artış hızı, bak doğum hızı azalmıyor mu? Azalıyor. Ama mesela Tuna Sokağı'nda başta haftanın başında 105 olan nüfus ne oldu? 18 daha eklenmedi mi arkadaşlar? Eklendi. Ne oldu? 123 oldu. Nüfus artış hızı azalmasına rağmen nüfus sayısı yine arttı. Hocam peki nüfus sayısı hiç azalır mı? Azalır abi. Nasıl azalır? 2 ihtimal ya da 3 ihtimal olabilir. 1. Ölümler doğumları geçecek arkadaşlar. Ölümler doğumları geçecek olabilir. O zaman nüfus artış hızı eksiye düşer. Japonya gibi. O zaman nüfus sayısı azalır. İkincisi, ülkeden toplu bir göç. Nereye doğru? Başka ülkeye doğru. Kendi ülke içerisinde bu tarz sorular da geliyor. Kendi ülke içerisinde göç hiçbir zaman nüfusu etkilemez arkadaşlar. Tamam mı? Ama başka ülkeye yapılan göç etkiler. Türkiye Cumhuriyet tarihinde hiçbir zaman nüfus sayısı azalmamıştır arkadaşlar. Nüfus artış hızı artma azalma gerçekleşebilir. Ama nüfus sayısı azalmamıştır. Nüfus sayısı yine artmış mı? 2020'den 2023'e artmış. Bir bölgede yüz ölçüm sabitse, nüfus sayısı artıyorsa oradaki ne olur arkadaşlar? Nüfus yoğunluğu artar. Ölüm oranları artmıştır. Bilemeyiz. Veri olarak bilemeyiz arkadaşlar. Yaş nüfus oranı. Şimdi baktığımızda daha çok yorum yapalım. 23'e göre nüfus artış hızı düşükse yaş nüfus oranı artıyor. Doğumlar azalıyor. Genç nüfus azalıyor değil mi? Yaş nüfus oranı azalmaz, artar arkadaşlar. Ölüm oranları azalır. Artık daha gelişmiş ülke piramidine, demografik yapısına geçiyoruz. Toplam nüfus miktarı azalmamıştır, artmıştır abi. Aynı muhabbeti anlattım size. Çocuk bağımlı nüfus oranı artmış değil, azalmıştır. Neden? Doğum oranı az olduğu için bu sebeple cevap D seçeneği arkadaşlar. Evet, 2025 YKS denemelerindeki sorular bu şekildeydi arkadaşlar.
Baktığımızda beraber çözdüğümüzde aa hocam bunlar bu kadar kolay mıydı ya dediğiniz sorular arkadaşlar görüyorsunuz. Bunun kolay olmasının sebebi nedir arkadaşlar? Konuya hakim olmak. Yani şimdi konuya hakim olamayınca her şey zor gelebilir. Ama konuya hakim olunca tak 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 gençler bu şekilde zaman yaklaşıyor. Bu yaklaşan sürece lütfen bu taktiksel ince nüansları bilelim arkadaşlar. Çünkü sınavda çok büyük yararı olacak. YKS ile ilgili özellikle TYT'de baktığımızda harita bilgisi konusu, nüfus, iklim bilgisi, afet ve çevre sorusu. Arkadaşlar bunlar en çok sorulan sorular, haberiniz olsun. Dünyanın şekli ve hareketlerinden çok soru beklemiyorum. Neden? Neden beklemiyorum? Çünkü müfredattan arkadaşlar çok sadeleştirildi. Ondan dolayı sadeleştirilen bir şeyin tekrar sınavda çıkma ihtimalini düşük olarak görüyorum. Hani dünya şekli ve hareketleri biraz zor, ağır bir konu. Onun için onu şimdi çalışıp zaman kaybetmeyin arkadaşlar. Hesaplama sorularını çalışmayın arkadaşlar. Her zaman öğrencilerime söylüyorum. Öğrencilerim tamam hocam sizi dinleyelim diyorlar ama yine de böyle çalışmaya başlıyor. Çalışmayın gençler. Hesaplama sorusu, dünya şekli ve hareketleri sorusundan soru beklemiyorum. Konularından soru beklemiyorum. En çok beklediğim, tekrar söylüyorum, harita bilgisi, iklim bilgisi, nüfus ve afetler. En çok çıkanlar bunlar. Bir de ekonomik faaliyetlerden soruluyor ekstra. Size sınavda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.